Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz yine Âli-imran suresinin kırk beşinci ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Özkur, hatırla ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. İz, o vakti ki gâletil melâiketü, meleğin söylediği o vakti hatırla. Ey Cibril, Cibril Aleyhisselam'ın söylediği o vakti hatırla. Ne söylemişti o melek? Hani Cibril Aleyhisselam, Ya Meryem, ey Meryem, İnnallah, muhakkak ki Allah yübeşşiru ki seni müjdeliyor, bi kelimetin min, kendisi tarafından verilecek bir kelime ile seni müjdeliyor. Yani veledin, bir evlat ile seni müjdeliyor. İsmuhu, ismi el Mesihu, ismi Mesih olan ve ismi İsa olan ki o İsa ve Mesih ki İbn-i Meryem'e. Meryem'in oğlu İsa ve İsa veyahut da Mesih olan ismi Mesih veyahut da İsa olan bir çocuk ile seni ne yapıyor? Müjdeliyor. Hatabeha, Allahu Teala hani onunla muhatap olmuştur Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla. Bir nispeti ileyha, yani İsa'nın kendisine nispet edilmesiyle hitap etmiş. Yani Meryem oğlu İsa demiştir. Tembihen, şuna bir uyarı yapmak için, yani belirtmek için ki ala enneha, muhakkak ki Hazreti Meryem teliduhu bila ebin, babasız onu doğuracağını doğuracağına dikkat çekmek için onunla bu şekilde ne yapmıştır? Muhatap olmuştur. İz çünkü adetül rical, adetül ricali, erkeklerin adeti şudur ki nispetuhum ila abaihim, çocukların normalde evlatları babalarına nispet ederler. Derler ki Ali oğlu Velid veyahut da Zeyd oğlu Amr derler. Yani demezler Zeynep oğlu Ali veyahut da Zeynep oğlu Amr demezler. Yani hep erkeğe ne yaparlar, nispet ederler. Burada Allahu Teala'nın Meryem oğlu İsa, yani onun Meryem'e, Hazreti Meryem'e nispet etmesinden anlaşılıyor ki bu onu babasız doğuracağını ne yapmak için, dikkat çekmek için ne yapmıştır, söylemiştir. Ve vecihen zâcahen, şeref sahibi olan, şeref sahibi olduğu halde bir evlat verecek. Fid dünya, dünyada şeref sahibi neyle? Bin nübüvveti, peygamberlik sebebiyle şeref sahibi olacak. Bir de vel ahireti, ahirette de şeref sahibi olan olacak bir çocuk verecek. Neyle şeref sahibi olacak? Bir şefaati, şefaat etme özelliğiyle ve derecatil ula, yüksek dereceler sahibi olmak vasıtasıyla ahirette de şeref sahibi olan bir evlat ne yapacağını, sana vereceğini müjdeliyor Allahu Teala. Bir de ve minel mukarrabin indallah, Allah katında Allah'a yakın olanlardan olan bir e, çocuğu sana ne yapacağını, vereceğini müjdeliyor Allahu Teala. Ve öyle bir çocuk ki yine ve yükellimun nase fil mehdi, yani daha kundaktayken insanlarla konuşan, ey tıflen, çocuk olduğu halde kable vaktil kelami, yani konuşma zamanından önce konuşan bir çocuk verecek. Ve kehlen, bir de yani orta yaşlardayken insanlarla konuşacak ve mines salihin ve salih olanlardan olan bir evladı sana ne yapıyor Allahu Teala müjdeliyor. Galet dedi Hazreti Meryem, Rabbi ya Rabbi enne keyfe nasıl yekunu li veledun, benim için bir evlat olabilir ve lem yemsesni beşer, bana hiçbir erkek elinin değmediği halde nasıl benim bir çocuğum olabilir? Tabi değmek de yani bir tezevvücin ve la gayrihi, ne evlenme ile ve ne evlenme dışında haşa bir erkek bana değmeden nasıl benim çocuğum olabilir? Gale buyurdu Allahu Teala, el emru kezaliki, doğrudur, durum böyledir. Min halqi veledin minki bila ebin, babasız senden bir evlat e, yaratılmasıdır. Ama Allahu yahluku ma yeşâ, Allah istediğini yaratandır. İzâ kada emran, bir durumu, bir durumun yaratılmasını istediği zaman, erade istediği zaman halkahu, bir işin yarat, yaratmayı, bir işi yaratmayı istediği zaman fe innema muhakkak ki yekulu der Allahu Teala lehu o şeye kun der, ol der, fe yekunu, o şey de olur. Fehu yekunu, o da olur. Ve yuallimuhu, Allahu Teala ona öğretecek veyahut da ve nuallimuhu, biz ona öğreteceğiz. Bin nuni vel ya'i. Nun dese nefsi mütekellim ma'al gayr, biz ona öğreteceğiz. Veyahut da ya ile Allahu Teala ona öğretecek. El kitabe yazıyı, el hatta yazı yazmayı, vel hikmete hikmeti ve tevrate Tevrat'ı vel İncil'e ve İncil'i Allahu Teala ona öğretecek. Ve yec'aluhu ve onu kılacak Resulen bir elçi kılacak ila beni İsrail'e, beni İsrail'e. Yani fissıba, yani çocukluk şeyinde, yani çocukluk halindeyken, o ve de ba'del buluği, ergenlik çağına girdikten sonra Allahu Teala onu Beni İsrail'e elçi olarak gönderecek. Fenefeha Cibril, Cibril aleyhisselam üfledi fi ceybi der'iha, o elbisesinin üstünden üfledi. Fehamilet, o da hamile kaldı. Ve kâne min emriha, ve onun Hazreti Meryem'in durumunda oldu, yani durumunda gerçekleşti. Ne gerçekleşti? Yani hakkında gerçekleşti. Mâ zukire fi sureti Meryem. Meryem suresinde anlatılan o olaylar Hazreti Meryem hakkında gerçekleşti. Yani nasıl olduğunu Meryem suresinde anlatılıyor. Yani Hazreti Meryem, Meryem suresinde anlatılan durum işte Hazreti Meryem'in başına geldi.
Felemmâ ba'asehu, artık olan oldu. Felemmâ ba'asehullahu, ne zaman ki Allahu Teala Hazreti İsa'yı gönderdi. İlâ Beni İsrail'e, Beni İsrail'e. Kâle lehum, onlara dedi ki Hazreti İsa, inni Resulullah ileykum, ben Allah'ın size gönderdiği bir elçiyim. Şununla gönderdi Allah beni. Enni muhakkak bi enni ben kad ci'tukum bi ayetin, ben size delillerle geldim. Alametin ala sıdkı, benim doğruluğuma dair, doğru söylediğime dair alametlerle geldim. Min rabbikum, Rabbiniz tarafından. Hiye, o alametler şunlardır. Enni muhakkak ki ben. Ve fi kıraatin, bazı kıraatlerde ise bil kesri. İnni diye gelmiştir. O zaman istinafen. Bu parantez cümlesidir. İstinaf demek yani gizli istinaf e, parantez cümlesi. Yani ayrı bir cümleye başlanılıyor bunlar. Yani bu cümle diğer cümleyle yani i'rabçı bir alakası yoktur. Bu ayrı bir cümledir. İnni ben muhakkak ki ben ehluku lekum, sizin için yapacağım diye devam ediyor. Ama burada enni yani bedel oluyor. Yani nasıl geldi? O ayetler nelerdir? O ayetler, o ayetler şunlardır. Enni muhakkak ki ben ehluku usavvir, yani şekillendireceğim. Lekum sizin için minattayni çamurdan misle gibi keheyet tayri, yani misle heyeti tayri, kuşun benzeri gibi bir heykel yapacağım. Misle sureti, onun suretinde, onun şeklinde bir çamurdan bir heykel yapacağım. Fel kafu, buradaki kaf, şu keheyetteki kaf harfi cer değildir aziz dostlarım. Buradaki kaf ismun isimdir, misli manasındadır. Mef'ulun ve şu ahlukunun mef'ulü oluyor. Yaratacağım gibi, bunun gibi misle heyeti tayri. Fe enfuhu fihi, ve ben o e, kuşa benzeyen şekilde yarattığım o e, heykele üfüreceğim. Ad-damiru, şu fiideki damir lil kafi, şuradaki kafe dönüyor. O misle, o benzeyene ne yapacağım? Üfüreceğim. Feyekunu tayran, ve o da ne olacak? Kuş olacak. Ve fi kıraatin tairan, yani uçan bir şey olacak. Biiznillahi, Allah'ın izniyle bir iradesi. Bu benim yaratmamdan dolayı değildir. Allah'ın bana verdiği izinle bu iş olacaktır. Yani Allah yapmış, yapacaktır yine. فَخَلَقَ لَهُمُ الْخُفَّاشَ, onlara yarasa yaptı. Yarasa şeklinde bir heykel yaptı. Neden yarasa yaptı diyor? لَاَنَّهُ, çünkü ekmelut tayri halkan, yaratılış bakımından en çok kuşa benzeyen odur. Fekâne yatiru diyor.
Bu yaptığı Hazreti İsa'nın yaptığı bu heykel üfürdükten sonra uçuyordu. Ve hum yanzurûnehu ve ona bakıyorlardı. Feyzâ gâbe an a'yunihim, onların bakış açısından kaybolduktan sonra sakata meyyiten, ölü olarak düşüyordu. Ki liyetemeyyeze fi'lül mahluki min fi'lil haliki. Yaratılan kişinin yaptığı işle yaratıcının yaptığı iş arasında fark olsun diye. E ve huvallahu teala, o Halik da Allahu Teala'dır. Bir de ve liyu'leme bilinsin ki, yani niçin düşüyordu ki bilinsin ki ennel kemale lillah, kemaliyet yani kamil iş, tam iş ancak Allah'a aittir. Yine Hazreti İsa devam ediyor. Ve ubrihu yani eşfil ekmeha lezi vulide a'ma, yani doğuştan kör olan o e, kör, kör olan kişiyi şifa vereceğim. Vel ebrasa vel ebrasa yani o cüzzamlı kişiyi ben ne yaparım? Şifa vereceğim. Ve hussa biz zikri, bunlar özellikle söylendi. Ebras ve ekme lennehuma, çünkü bunlar da'a i'ya'in, yani umut kesilen hastalıklardır. Yani tedavisinden umut kesilen hastalıklardır. E ve kâne idi Allahu Teala ba'asehu ve kâne ba'asuhu veyahut da o Hazreti İsa'nın gönderilmesi ise fi zemeni tıbbi, yani tıp e, tıbbın geliştiği bir zamanda olduğundan dolayı özellikle bunlar söylenmiştir. Ve fe ebra diyor Hazreti Musa, yani iyileştirdi fi yevmin, bir günde hamsine elfen, elli bin kişiyi bir duayı dua ile bir şart-ı imani, iman etmeleri şartı ile elli bin kişiyi Hazreti İsa iyileştirmiştir. Ve uhyil mevta, ve ben dirilteceğim, o ölüyü dirilteceğim biiznillahi, Allah'ın izniyle. Tabi kerrarahu, bu biiznillahi tekrarlamıştır. Linefyi tevehhumul uluhiyyeti fi, kendisinde bir ilahlığın var olduğu vehmini, var olduğu anlayışını yok etmek için bunu söylemiştir. Fehya Hazreti İsa canlandırdı Azer'e, Azer isminde sadikan lehu, dostu olan Azer isminde olan bir dostunu canlandırdı. Ve ebnel acuzi, yaşlı bir kadının oğlunu canlandırdı. Ve ebnetel aşiri, on yaşında olan genç bir kızın, çocuk olan bir kızın canlandırdı. Feaşu, ve bunlar bayağı yaşadılar. Ve vulide lehum, ve evlatları oldu. Ondan sonra Hazreti Musa bunu da canlandırdı. Ve Sâmebne Nuhin, bu Sâmebne Nuh, bu herhalde Hazreti rivayetlerde Hazreti İsa'dan önce dört bin yıl önce vefat etmiştir. O zamanki Yahudiler Hazreti İsa'ya şunu söylemişlerdi. Senin bu canlandırdıkların yeni ölmüşler. Sen Yeni öldükleri için onları canlandırabildin. Hani çok yıllar önce ölmüş bir kişiyi canlandır da görelim diye şey yaptılar. Gene inanmamak, inanmamakta tereddüt şey yaptılar, ısrar ettiler. Ve Hazreti İsa'ya bu Same bin Nuh'u gösterdiler. Bu da Allah Allah'ın izniyle onu da canlandırdı. Ama ve mâte fil hali, canlandı. Hazreti İsa ile bayağı konuştu ve o Hazreti İsa'nın etrafındakilere Hazreti İsa'ya iman etmelerini tavsiye etti. Buna rağmen yine iman etmedi tabii çoğu ve hemen vefat etti yine. Yine öldü. Ve unebbiukum, ve size haber vereceğim bima te'kulune, ne yediğinizi, ve ma teddehirune, sakladığınızı, ey tehbeune, sakladığınızı, fi buyutukum, evlerinizde neler sakladığınızı size haber vereceğim. Mimma, o şeyler ki lem uayinuhu, gözlemlemediğim, göz, gözle görmediğim şeyleri, yani yaptığınız işleri gözlemlemediğim o şeyleri size anlatacağım. Fekâne yuhbiru şahsa, Hazreti İsa kişiye haber veriyordu. Bime ekele, ne yediğini ve me yekulu ba'de, ondan sonra ne yiyeceğini söylüyordu ve dediği gibi çıkıyordu. İnne fî zâlikel mezkûri, bu söylediklerimizde la ayeten lekum, sizin için alametler vardır. İn kuntum mu'minin, eğer iman ediyor iseniz. Ve ci'tukum, Hazreti Musa yine, Hazreti İsa yine buyurdu ki ben geldim musaddikan lima beyne yedeyye kabli, yani bana, benden önceki o kitabı doğrulamak için geldim. Minet Tevrat, Tevrat'taki var olan şeyi doğrulamak için geldim. Ve le uhille lekum, ve size helal kılmak için geldim. Ba'dallezî hurrime aleykum, size haram kılınan bazı şeyleri size helal kılmak için gönderildim. Fiha, o Tevrat'ta haram kılınan bazı şeyleri size e, helal kılmak için geldim. Fe ehalle lehum, Hazreti İsa helal kıldı onları, yani Allah tarafından helal olduğunu söyledi. Minessemeki, balıklardan, bir de vattayri, e, kuş şeylerden, kuşlardan. Ma, o çeşitleri ki la sısiyete lehu, mahmuzu olmayan. Aziz dostlarım, bazı e, kuş türlerinden bacaklarının arkasında böyle diken gibi bir şey oluyor. İşte o dikenleri olmayan o kuşların da helal kılındığını ne yapmıştır? Söylemiştir Hazreti İsa. Vakile denmiştir ki ehallel cemi'a, yani Tevrat'ta yasaklanan her şeyi helal yapmıştır. Ee, o feba'du, buradaki ba'd kelimesi bir manel kullün, kul manasındadır. Geliyor bazen.
Ve ci'tukum bi ayetin min rabbikum, ve ben sizin Rabbiniz tarafından bazı delillerle geldim. Gene kerrarehu, bunu gene tekrarladı. Tekiden hem önceki şeyi, te, önceki ayeti tekrar pekiştirmek için hem de ve leyubne aleyhi kurmak için şu kelamı fettakullah ve ati'un kelamını bunun üzerine kurmak için. Ben size Rabbiniz tarafından ayetlerle geldim. Dolayısıyla fettakullah, sizler de Allah'tan sakınınız. Ve ati'uni, ve bana itaat ediniz. Fîme amurukum bihi, size emrettiğim şeylerde bana itaat ediniz. Nedir o emrettiğim şeyler? Min tevhidillahi, Allah'ı birleme ve taati, Allah'a itaat etme konusunda size emrettiğim şeylerde bana itaat ediniz. İnnallâhe Rabbi ve Rabbukum. Allah benim ve sizin Rabbinizdir. Fe'abuduhu, Allah'a ibadet ediniz. Hâzellezî âmurukum bihi, bu size emir ettiğim şey siratun muttarikun, yoldur, müstakimin, doğru yolan o yol budur. Fekezzebuhu, ama yalnız Hazreti İsa'yı yalanladılar. Ve lem yu'minu bihi, yine ona iman etmediler. Artık felemme ehasse, ne zamanki bildi, alime bildi, İsa aleyhisselam minhumul kufra, onlardan küfrü bildi, küfür yani inkar edeceklerini bildi. Ve aradu katlehu, ve Hazreti İsa'yı öldürmeyi kastettiler. Kale, Hazreti İsa dedi ki, men ensari, kim benim yardımcım olacaktır? E'vani, yardımcım olacaktır. Zahiben ilallah, Allah'a yönelerek, li ensure dinehu, dinine yardım etmek için Allah'a yönelerek, Allah'a giderek kim benim yardımcım olacaktır? Kâlel havariyyûne, dostları söylediler. Nahnu ensarullah, bizler Allah'ın dinine yardım edeceğiz. Bizler e'vanu dinihi, Allah'ın dininin yardımcısı bizler olacağız. Ve hum, bu havariler Asfiya ve İsa, İsa Aleyhisselam'ın dostları idiler. Evvelü men amene bihi, ilk iman edenler idi Hazreti İsa'ya. Ve kanu idiler isney aşara racülen, on iki adam idi. Bu e, havari kelimesi minel havari, havardan alınmıştır. Ve hiyel beyadul halis, halis beyazlık demektir. Vakile denmiştir ki kanu bunlar kassarune, yani elbiseleri dövenler idi. Elbiseleri elbiseleri kumaş ağartanlar idi. Yuhavvirune siyabe, elbiseleri vura vura beyazlaştırıyorlardı. Yubeyyidune, beyazlaştıranlar idi. Dolayısıyla onun için havariyun deniliyor diye bir rivayette vardır. Dediler ki amennâ saddaknâ billah, Allah'a iman ettik. Ve şehed ya Rab ya İsa, ey İsa şahit ol. Bi ennâ müslimun, bizler Müslümanlar olduğumuza dair sen de ne yap? Şahit ol diye söylediler. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allah-u Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebi'il ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.